Kibar Özten, eşi tarafından hunharca katledilen kadınlarımızdan yalnızca birisi. Ve her kadın cinayeti dosyasında hemen hemen gördüğümüz gibi bu dosyada da katil kendisini haklı çıkarabilmek, tahrik indirimlerinden faydalanabilmek için Kibar Özten üzerine çeşitli iftiralarda bulundu, hakaretler etti. Tüm yargılama boyunca çeşit çeşit yalan beyanlarla aslında Kibar Özten'in kendisini aldattığını vesaire söyleyerek mahkeme üzerinde yanlış bir kanaat oluşturmaya çalıştı. Bugün sanığa alabileceği en yüksek ceza tayin edildi. Dinlediğimiz karar örnek olabilecek bir karar niteliğinde. Çünkü sanığın sığındığı bahanelerin hiçbirisi mahkeme tarafından haklı görülmedi, geçerli görülmedi ve indirimlerin hiçbirisi uygulanmadı. Sanık zaten yargılama boyunca aileye sataşmak da dahil olmak üzere pek çok olumsuz tavır içerisinde bulunmuştu. İyi hal indirimi dahi vermediler ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verdiler. Bizler sonuçta kaybettiklerimizi geri alamıyoruz elbette. İçimizdeki öfke, yangın sönmüyor ama bu cezaların yüksek verilmesi bir nebze de olsa yüreğimize su serpiyor. Biz umuyoruz ki bundan sonra kadın cinayetleri son bulur ve bu davaları takip etmek zorunda kalmayız. Böyle davalar olmaz. Ama olduğu takdirde de yine en ağır şekilde sanıkların cezalandırılması için bu davaların takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Kadın cinayetlerinde ayrımcı indirimler uygulandığı sürece faillerin türlü bahanelerle cinayeti meşrulaştırmaya çalıştığını görüyoruz. Ancak Kübra Özten davasında bu sefer bu indirimler alınmadı. Bu meşrulaştırma, kadın cinayetinin meşrulaştırılması gerçekleşmedi. Failleri cesaretlendirenlerin kadın düşmanlarının karşısında bir adım bile geri atmadan mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ama maalesef kardeşimi geri getiremiyorum. Ömür boyu orada kalsın, gebersin inşallah orada.